Öğretmenlik zaten uzmanlık mesleğidir. Öğretmenlik Meslek Kanunu iptal edilmelidir. Milli Eğitim Bakanlığı bugüne kadar eğitim sisteminde yaşanan her sorunda olduğu gibi eğitim emekçilerinin ekonomik, sosyal, mesleki ve özlük sorunlarına tamamen piyasacı ve rekabetçi bir mantıkla yaklaşmıştır. Bu yaklaşımın son örneği Öğretmenlik Meslek Kanunu düzenlemesidir. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre öğretmenlik zaten bir uzmanlık mesleğidir. Nitelikli okul, niteliksiz okul ayrımında olduğu gibi kariyer basamakları üzerinden nitelikli öğretmen, niteliksiz öğretmen algısı yaratılmak istenmesi son derece tehlikelidir. Birbiriyle yarıştıran, ayrıştıran, hiyerarşi yaratan ve maaş artışını sınav sonucuna bağlayan, eşit işe eşit ücret ilkesini yok sayan, öğretmen emeğini değersizleştiren bir eğitim yaşamını sürdürme tehlikesine karşı iş yerimizden başlayarak yerellerde ve merkezi düzeyde tüm eğitim sendikalarının bir araya gelerek ortak tutum belirlemesi, taleplerimizin karşılık bulması açısından önemlidir. Kariyer sınavı yapılmamalı, öğretmenlik meslek kanunu iptal edilmelidir. Siyasi iktidar eğer bir meslek kanunu yapmakta samimi ise yapması gereken tek şey öğretmenlik mesleği açısından uluslararası düzeyde kabul gören ve en önemli belge olan öğretmenlik statüsüne ilişkin tavsiye kararına uygun bir düzenleme yapmaktır.